Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümünü çekiyoruz. 6. bölüm. Ya bundan çıkılmıyor. Doğru ya. Dıt dıt dıt. Neyse gidelim. Bu arada bunun final bölümü kaçıncı bölüm olacak bilmiyorum. Ben şu bölüm diye düşünüyorum. Şu bölümdeyken düşünüyorum şu anlık. Final bölümü 15. bölüm. Brawl Stars'ın ki belli. 100. 100 bölüm çekerim ben yani. Onda. 100 olmaz ya. İstediğim zaman yaparım ben onu. 100 olmaz. Şu an konunun kaçıncı bölümdeydik? 10. bölüm. 11. bilmiyorum ne zaman geleceğini. Burayı çekeyim. Bu 60'ları varabilir bilmiyorum. Ay şey bu Brawl Stars 60'lara falan varabilir belki. 60 varmaz ya. 20'lerde falan biter bence diyorum. 20'lerde de bitmez. 67, 68, 70. Onlar da biter ha. 80, 90, 100. O oralarda bitecek. Neden? Çünkü Brawl Stars 11. bölüm hileli geliyor. Ben hilesiz çektim. Bu arada bu köyde artık ev yapılmayacak. Vazgeçtim artık yani. İnşaatı bitti. Ama 60 tane ev olsun yani. Biz kaçta kalmıştık? 59-60'ta. Öyle bir şeydi. 60'a kadar.
Ya da bırak 58'de kalsın. Sonradan yaparız. Ve şu olay artık gerçekleşiyor. Köye köylüler koyacağım. Çok donuyor ya. Nerede köylü? Nerede şu köylü? Heh, buldum. Koy. Aa. Bence o köylüyle küstüm ben ya. Neden ona bakmadım. Ve köyümüze yeni kişiler. Köyde artık birileri var. Yes, call finish. Oh no, what is the water? Water, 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 water. Bu 15'te olabilir, olamaz belki. Hatta sezon finali bunun ikinci sezonunu bitince yeni üçüncü sezonun sonlarında olur. 12. bölümde olacak bu bence. Dördüncü sezonu maalesef geçemeyecek galiba. Aa, Brawl Stars'ta da sezon finaline çok az kaldı. 2 bölüm sonra sezon finali. Vallahi heyecanlıyız. Neyse, çeke çeke. Bu kadar köylü yeter diye düşünüyorum. Her tarafı köylü koydum. Koydum da. Bak dışarılara çıkıyorlar. Tövbe estağfurullah. Acaba duvar mı çeksek lan? Hiç çıkamazlar. Lan köyümü koruyacağım. Abi çok donuyor ya.
Lan halkın adamı aşık. Köylülerime hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey. Bak ondan atlayacak o. Köylü saldırısı. Ay zombi saldırısına uğradılar. Atladı mı? Ne var buralarda? Sen mi varsın? Sen mi kovalıyorsun? <laughs> Sen mi biliyorsun? Çok donuyor. Çok çok. Ya bu da ne yapıyor onda ya? Ne yapıyor ya? Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Atla gitsin. Atla. Atla gitsin dedi, öldü. Allah onun cezasını verdi. Ya burada köy sürüsü var. Ne yapıyor bunlar? Aş mı yaş? Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Lan sevgili Kuka. Ölümden pis. Oha lan. Zombi. Ölün. Köylü. Ana. Sen ölümüne mi susadın? Duvarların içinden geçiyor bunlar ya. Duvarların içine geçtiler bu arada. Yalan değil. Burası sihirli yardıma. Artık burası sihirli değil. Hatta köy bile değil. Bir sonsuz trilyon öl.
Yani ne yapacağım ben? Bu final bölümü mü olsa? Yok ya, olmasın, güzel çünkü. Finalden vazgeçtim. Bu arada iki rakamlı ilk filmimiz bu arada Brawl Stars oldu. Onu da alkışlıyorum. İki rakamlı oldu çünkü adam ya. Basamak değeri artık onluk da var onda. Basamak değeri diyorum tabii. İki basamaklı. Bunlar da bir basamaklı. Ama bu da çıkacak ama. 4 bölüm kaldı. İşte bu bölümü saymazsak 5. Lan attan mı kaçıyorum? Bu kadar da keriz olmazsın ya. Attan bile kaçıyor. Sihir kalkmış ya. Onu öldüreceğim artık. Hemen ya. Kafam döndü. Yok bunlar köyden uzaklaşıyor. Bu nasıl bir şey? Öldüreceğim bütün köylüleri. Neyse. Ya yapacağım bir şey yok arkadaşlar. O yüzden diyorum. Finalimi soksam, Minamala'mı soksam. Ama ne bunlar şeye mi gidiyor ya? Bunlar hayıra mı gidiyor? Hayıra. Hayıra mı gidiyorsunuz siz? Yazık. Ay tövbe tövbe, ne diyorum ben? Bunlar hayıra gidiyor. Ben de hayıra gideceğim. Ben de hayıra gideceğim. Nereye gidiyorsunuz? Lan bunlar anca ormana gidiyorlar ölmeye. Lan bunlar hayıra koşuyor. Hayıra. <laughs> Hayıra koşuyorlar bunlar. Ne yapıyorsunuz lan? Hayıra koşuyorlar. Ne hayır var onda lan? 3A. Korkma sönmez bu şafakta. Aylarda. Larda galiba o ya. Dağda değil, larda. Ben bu 30'larda sanıyorum bak. 30'larda bence. 30'larda değil demedim mi? 30'larda değil demedim mi?
Nereye gidiyorsun? Köylüler. Ya bunlar bayrama mı gitti? Nereye gitti lan ya? Onu da bulduğum kişiyi öldüreceğim. Nerede o? Nerede o pislik? Nerede o? Şerefsiz. Lan sen de öl artık. Öl. Ölün. Allah olsun bir alış ve ölme. Aha buldum buldum buldum. Şimdi ben sizi gebertmeyeyim mi? Geberin gidin. Ha bak nerede? Neredeler? Neredeler? Geberteceğim bunları gari. Geberteceğim. Bak hala gidiyor bak. Görmedim değil. Değil bak. Değil değil. Aha yakaladım. Bir öldür. Lan saklambaç mı oynuyorsunuz? Çiçeğiz. Bak aferin. Bak bundan aşağı. Bir geç ölürsün. Lan bu geçecek gibi kaç. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen onda yani? Ne yapıyorsun? Şimdi seni gebertmeyeyim mi ben? Ha? Gebertmeyeyim mi? Ha? Ha, geber. Ha bak bir tane daha. Oho. Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Ölün, ölün, ölün. Ölün. Ölün siz. Siz ölmeyi hak ediyorsunuz. Adamlar köyde duruyor köyde. Aha gördüm. Aha. Aha bak gördüm. Gördüm değil. Ya suda halay çekiyorlar ya. Suda halay ne? Halay. Komik bir şey. Evet komik bir şey. Bir boleyim bunda geberteceğim, geberteceğim. Hiç kimse suya girmeyecek ve ormana dalmayacak. Uzaklaşan da ölecek. Artık böyle. Yani aha gördüm. Gördüm. Lan sen dışarı mı çıkıyorsun? Öldürdüm adamı. Öldürdüm ya.
Arkadaşlar. Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun. Güle güle. Bye bye.